Evet Cemal, ne vardı?
Ya feci trafik vardı ya. Ne haber?
Hop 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 hop. Nereye?
Nereye mi? İçeriye.
Giremezsin canım, içeride temizlik var. Burası da Dingo'nun ahırı değil sonuçta. Öyle elini kolunu sallayarak giremezsin yani.
<laughs> Temizlikmiş. Bıraksana, kimi kandırıyorsun? Neye bozulduysan anlat, dökül.
Peki, döküleyim. Ümit Amir kadınmış. Hiç söylemiyorsun.
Kadın veya erkek. Ne fark eder?
Neden söylemedin?
Ya niye söyleyeyim Ezgi? Kadın benim amirimdi ya. Aramızda ne olabilir? <laughs> Yani kıskanacaksan da bence mantıklı bir şey bul kendine.
Amirin olabilir ama sana bakışı hoşuma gitmedi. Ayrıca Ümit diye kadın ismi mi olur ya? O neymiş?
Ya ne garip değil mi? Hadi gel bunu içeride konuşalım.
Yemezler canım. Hiç gelme, zaten ben erken yatacağım. Haydi görüşürüz.
Helal olsun ya. Amirimden de kıskandın ya. Helal olsun sana. Bak, alkışlıyorum seni.